Simge Çıtak'la sohbetimize devam edeceğiz. Duygusal açlıkta kalmıştık. on maddede de zayıflamamız gerektiğini özetlemişsin kitapta. Reklam arasında da kitabı birazcık inceledim ben. Sohbete devam edeceğiz efendim. Börekler?
Börekler burada. Bitti.
Evet.
Şimdi beraber fırına veriyoruz. Sizi bekledim.
Onu fırına gönderelim.
Evet, hemen gönderelim.
O fırındayken ne yapacaksın?
Duvaklı pilav yapacağım.
Duvaklı pilav. Şahane. Bu da salata malzemeleri.
Evet. Bu da çok aslında çok e, kolay ve çok lezzetli bir yemek oluyor. İftar sofrasında da çok şık durur. Buna eminim.
Önce malzeme listesi lütfen.
Hemen söyleyeyim. Bunda dört kaşık tereyağı var. Çünkü aşama aşama her şeye kullanacağız. Bir bardak ıslatılmış, güzelce yıkanmış e, ve e, sıcak suda bekletilmiş bir bardak pirincimiz var. E, üç yüz gram bademimiz var. Bir rendelenmiş soğanımız var. dört yüz gram kıymamız var. Tuzumuz var, karabiberimiz var.
Harika.
Evet.
Ocağı da yaktığımıza göre başlayabiliriz.
Yakalım, başlayalım. Evet. Şöyle kıymamızı, önce soğanımızı koyuyoruz. Sonra da kıymamızı kavuracağız.
Pilavın içinde soğanın ne işi var demeyin hanımlar. Bence deneyin. Havuç da soğan da çok yakışır. Özbekler mesela pilavlarını öyle yaparlar ya, evet.
Öyle yaparlar. Evet ama burada sadece pilavı pişirmeyeceğiz. Önce kıymayı, e, evet şöyle yapıyoruz.
İç harcı diyor.
Önce pilavı pişiriyoruz. Üzerine kıymalı, e, yani soğanlı kıymamızı koyuyoruz. Üzerine badem koyuyoruz. Böyle kat kat wow.
Dua o.
Evet, evet.
Harikasın.
Evet şöyle.
Yaparken zaten detaylarını göreceğiz biz.
Tabii tabii. Zaten de kolay, çok da basit, pratik biliyorsunuz. Ben öyle lezzetler seviyorum. Yani e, Simge Hanım'ın da dediği gibi hani girdim mi mutfağa hem çok lezzetli olsun ama çok da vakit harcama yani. Hani bunlar benim böyle pratik lezzetleri çok seviyorum ben.
Hepimiz seviyoruz hayatım. Kısa zamanda herkesin beğeneceği lezzetler olsun evde.
Evet, değil mi?
Eşiniz hmm, şahane yapmışsın hayatım desin.
Evet. Hmm, çok güzel olsun desin ama siz, evet siz ama bütün gün mutfakta geçirmeyin mümkünse hani.
Çocuklar da benim annem bir tane desin. E, biraz öyle oluyor. Yorgun gidiyoruz ve zaten aç gidiyoruz. E, ben yemeğimi de böyle başkası yapsın istemem.
Evet.
Kendi yemeğimi kendim hazırlamayı severim.
Neden biliyor musunuz?
Ben de çok severim.
Şifa. Çünkü sizin kendi yaptığınız şey, çünkü yemeğe geçiyor enerjiniz.
Ne yaptık? Pilavımız ne durumda? Pirincimizi hazırladık.
Evet, pilavımız da şimdi birazcık demlenecek.
Soğanlı harcımız.
Ondan sonra onu hatta şöyle bir demlemek için peçete koyacağım.
Evet.
Ondan sonra şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Soğuk çorba, çorbaya geçeceğiz.
Harika.
En sevdiğim.
Pilavımızı bildiğimiz gibi pirinçlerimizi hazırladık. Anne usulü çok güzel şu an demleniyor.
Evet. Evet.
Soğanlı, kıymalı, karabiberli güzel bir harç yaptık. Bu duvar, e, duvaklı e, pilav olacak.
Pilav için.
Bir de bademlerimizi tereyağında çıtır çıtır bir onun sunum şeklinde göreceğiz.
Evet. Güzelce kavurduk. Burada evet. Evet.
Reklama gidelim mi?
Gidelim.
Bakalım. Onun hemen sunumunu şu anda da hazırlayabiliriz hayatım.
Yapabilirim.
Evet.
Şöyle yapalım. Ben bu bakır kaseyi burada çok seviyorum.
Çok güzeldir.
Evet, böyle özellikle de pilavlı şeylerde harika oluyor. Evet, şöyle yapalım.
Sunumunu hazırlayalım. Bir dakikamız daha varmış çünkü.
Tamam.
Hemen.
Hemen yapalım. Evet, şöyle pilavımızı koyuyoruz.
Burada da demlendiririz yine. Bunu kapatırız.
Tabii tabii.
<laughs> Kapağını.
Güzel demlenir. Şöyle.
Tereyağlı pilav çok lezzetli oluyor.
Şöyle yardımcı olayım hayatım.
Ee, ben tereyağlı pilav yapıyorum genelde.
E pilav evet. Pirinç pilavı.
Evet. Tereyağıyla kokusu bile değişiyor değil mi?
Evet.
Şimdi böyle yaptık.
Hı.
Hemen kıymasını da koyuyoruz. Onu da yine alayım ben.
Al hayatım.
Hatta şunu alayım. Pilav gelmesin. Bol kıyma koydum. Çünkü o kadar lezzetli oluyor ki.
Pilav üstü kavurma gibi oldu işte.
Evet evet. Aynen.
Daha ekonomik oldu.
Şöyle. Evet, ekonomik oldu ve çok kolay ve çok lezzetli. Yani yaptığınız zaman, yendiği zaman lezzetinden etkilenecektir.
Kavurmaya göre.
Evet. Evet, bu bademi kavururken hep başında duralım.
Nasıl diyeceksin? Ben aldım ama aşkım.
Yok, çok güzel yapıyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Ama çok çabuk yanan bir, e, çabuk yanıyor.
Evet.
O yüzden böyle hafif pembeleşip birazcık renk alınca kapatabilirsiniz. Kendi zaten tereyağı biraz daha pişirmeye devam ediyor. Hani o kıvam önemli bir şey. İşte çok güzel oldu. <laughs> Evet.
Değil mi? Oldu mu aşkım? Sen ellerine sağlık.
Afiyet olsun. İnşallah.
Duvaklı e, pilavımız.
<laughs>
Evet, bademlerle falan. Ziyafet sofralarına göre güzel bir pilav oldu değil mi?
Güzel olacak.
Gerçekten öyle. Ellerine sağlık. Reklamdan dönüşte ne yapacaksın?
Teşekkür ederim. Ee, bir önce demir hindi şerbetimizi bir süzeriz. Sonra soğuk çorbamızı yapacağız. Bir de elma tatlım var halkalı. Çok güzel.
Aa, güzel.
Evet.
Reklama gidelim o zaman. Sonra da güzel lezzetlerle buradayız. İftar masası hazırladık. Geçelim o tarafa doğru.
Hadi.
Gel Ezgi'cim.
Geçelim.
Güzel güzel lezzetler. Lavanta kokularından birden yemek kokularına.
Ay evet, buradan geçilmiyor.
Sibel ablacığım lütfen.
Hakikaten ne güzel koktu.
Oo, bu nasıl bir şey böyle?
Demir hindi şerbetini de çok güzel servis ettin.
Evet, şerbeti de yaptık.
Lütfen buyur. Ramazan pidemiz, duvaklı pilavımız,
Mız.
Çok güzel görünüyor.
demir hindi şerbetimiz, bohça böreğimiz, ay elma tatlısı.
Evet. Bir de elma tatlımız var.
Soğuk
Oo, efsane
Ellerine sağlık.
çorbamız da var.
gözüküyor.
Buğdaylı.
<laughs> Afiyet
Ellerine sağlık. Çok teşekkürler.
Ellerine sağlık.
olsun, bol bereketli olsun inşallah.
Sibel ablacığım ellerine sağlık.
Tere kısmını bitmek üzere az bir şey kaldı.
Devam ediyorsun. Az bir şey kaldı. Gerçekten bunu da bitirdi. Diğerlerinin yanına bir tane daha hazır burada.
Çok güzel olmuş.
Elimizde çok güzel bir şapka, tüm detaylarını şablonunu da yazdı. Onu da paylaşacağız. Belirtmek isterim. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim Ezgi'ciğim.
Ve bugünkü programın sonuna geldik. Yarın tekrar buradayız. Birbirinden güzel konuklarımla beraber elbette. Yarın görüşünceye dek efendim. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.